Turizm sektörünün paydaşlarla beraber Trabzon'da bu turizmin en yoğun yaşandığı bu günlerde turizmle ilgili yaşanan sorunlar nedir? Bunlara ne tür çözüm önerileri getirilir? Öğleden önceki programımızda bunun çalıştayını gerçekleştirdik. Sorunları tespit ettik. Çözüm önerileriyle ilgili yapacağımız girişimleri belirledik. Öğleden sonraki programımızda da Trabzon'umuzun en önemli turizm merkezi, en önemli turizm destinasyonu olan Uzungöl'ümüzde yerinde incelemeler yaparak buradaki sorunları ve yaşanan turizm hareketlerinin yerinde tespit etmek istedik. Burada da çok verimli gözlemlerimiz, çalışmalarımız, sorunları tespitlerimiz oldu ve bunların çözüm önerileriyle ilgili neler yapabiliriz bunlara baktık. Tabii Uzungöl'ümüze çok yoğun bir ilgi var özellikle Körfez ülkelerinden. Bunun devamlı ve artarak sürdürülebilmesi için de uzun vadeli ne tür programlar, politikalar gerçekleştirebiliriz? Bunları yaptık. Tabii ki Trabzon'umuz ve ülkemiz için bu turizm son derece önemli. İnsanımızın refahı için, istihdamı için bunları daha üst noktalara taşımak için birlikte neler yapabiliriz? Sektörümüzle, kamu kurumlarıyla, halkımızla, işletmecilerimizle bunları değerlendiriyoruz. Güzel, verimli toplantı oldu. İnşallah güzel sonuçlarını da göreceğiz.